Merhaba arkadaşlar, ben Hakki ODABAS. Bugün sizlere Throne and Freedom oyununda nasıl balık tutacağınızı göstereceğim. Şimdi öncelikle oltanızı aldıktan sonra şuradan yem almanız gerekiyor. Neredeydi o? Yukarıdan. Evet, buradan yem almanız gerekiyor. Bundan bir tane alacaksınız. Bir tane size yetecek. Bunu aldıktan sonra haritada şu bölgede balık tutabilirsiniz. Bunu da göstereyim, şöyle sileyim. Delete. Şurayı işaretleyin. Nasıl gideceğinizi anlarsınız. Neredeymiş mesela? Arkamda. Döndüm. Şu balık görevi, 8 tane olan görevi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ya buraya kadar zaten gelmişsinizdir diyerekten daha detay vermiyorum. Hani en başa almayacağım. Bayağı bir zor bir görev. Yani balık tutması gerçekten inanılmaz zor. O yüzden Allah sabır versin diyorum herkese. Şimdi öncelikle oltayı elinize almanız gerekiyor. Oltayı elime aldım. Sonra gelip buraya gördüğünüz gibi mavi bir işaret çıkıyor. F'ye basıyorsunuz. Finish. Tamam. Ha bu arada özür dilerim, direkt yapmış olduğum da oltayı aldıktan sonra mesela bu seçili değildir. Oltayı seçtikten sonra E işareti yanar. Burada yemi de işaretlemeniz gerekiyor. İkisini de yaptıktan sonra buraya gelip F'ye bastım. Burada balık bekliyorsun. Şimdi balık gelecek. Alttan sudan yüzdüğünü de takip edebilirsiniz. Biraz bekleyin. Q'ya basarsanız daha hızlı balığı yakalarsınız. Q'ya basmazsanız biraz zorluyor. Örneğin mesela burada yanlış yaptım, özür dilerim. Tekrar attım. Şimdi Q'ya bas diye hızlıca geliyor. Şuradan balığı takip edebilirsiniz. Balık oltanıza geldikten yaklaşık bir 2 saniye sonra Q geliyor. Q çok hızlı şey yapıyor. Burada D, A, yani sürekli balığa yön vereceksiniz. Yani şu yeşil kırmızıya dönmeyecek. Kırmızıya dönerse gördüğünüz gibi balığı kaybediyorum. Şimdi tekrar atıyorum. Bayağı bir zor. Yaklaşık bir yarım saattir bunu yapmaya çalışıyorum ben. O yüzden herkese Allah sabır versin dedim.
Lütfen, lütfen, lütfen. Yakaladım. Gördüğünüz gibi 6 oldu. Bunun dışında böyle bizim de zorlandığımız, sizin de zorlanacağınız görevler olabilir. Bu görevler olduğunda tabii ki videosunu çekip atmaya çalışacağım. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Ve arkadaşlar bu videoyu sonradan ekliyorum. Baştan videoyu çekmek istemedim. Balık tutmak için kamera açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Onu da göstereyim. Escape'e bastıktan sonra ya da F11'e bastıktan sonra şurada Settings'e geliyorsunuz. Settings'e geldikten sonra şurada Content. Buna geldikten sonra en altta Finish. Yani şöyle aradaki farkı göstereyim sizlerin de görmediniz. Şimdi burada bunu yaptıktan sonra kamera böyle yan duruyor. Yani oltanız böyle eğimi nasıl göremediğiniz için bu açıyı değiştirmeniz gerekiyor. Geldim. Tekrar Content dedim. Tekrar seçtim. Kapattım. Herhalde balığı tekrar bırakmam lazım olabilmesi için. Şimdi aradaki farkı böyle göreceksiniz. Gördünüz mü? Tam böyle arkasında. Daha rahat. Yani yakalayabilmenizi daha kolaylaştırır.